Habertürk nokta com'dan merhabalar, ben Helin Genç. Ee, bugün Habertürk nokta com Otomotiv Editörü Yiğitcan Yıldız ile birlikteyiz. Ee, hoş geldin.
Hoş bulduk Helin.
Ee, Yiğitcan, bugün senin de bir haberin oldu. Ee, Habertürk nokta com ana sayfasından da verdik. Önemli bir konu. Ee, Türkiye yarından itibaren, yarın akşam saat on dokuzdan itibaren on yedi Mayıs'a kadar sürecek bir tam kapanma sürecine girecek. Ee, ve bu süreçte aslında pandeminin en çok satışı yapılan ürünlerinden biri olan otomotiv araç sektörünün ne olacağı bilinmiyor galiba. Ee, bununla ilgili senin sektör temsilcileriyle bir görüşmen oldu. Onlardan notlar aldın. Ee, söz sende, nasıl sektör temsilcileri nasıl bir yol, yol haritası çıkardılar? Ee, ne olacak bu on yedi Mayıs'a kadar otomotiv araç satışları?
Evet Helin, senin de aslında belirttiğin gibi, e, her ne kadar vaka sayısını azaltmak için tam kapanma kararı alınsa da aslında birçok sektörde olduğu gibi otomotiv sektöründe de, e, bu yaklaşık üç haftalık süreçte, e, işlerin nasıl devam edeceği, süreçlerin nasıl yürüyeceği konusunda kafalar karışık diyebiliriz.
Hı hı.
E, tabii şimdi otomobil hem hani işin satıcı kısmına bakmak lazım hem de işin tüketici kısmına bakmak lazım. E, tabii böyle olunca birçok soru da aslında ortaya çıkıyor. Biz de aslında bu soruların cevabını öğrenmek adına senin de anlattığın gibi haberimizde, e, bu sabah aslında, e, Habertürk nokta com'da da yayınlanan haberimizde, e, otomotiv sektörünün temsilcilerine bu soruyu sorduk. E, tabii onlar da aslında bize aktardıklarına göre şu anda hani kafaları birazcık onların da belirsiz diyebiliriz. Şu an çünkü hani evet İçişleri Bakanlığı bir genelge yayınladı.
Hı hı.
Bu genelgeye göre sen de biliyorsun, e, şu an otomotiv bayileri kapalı.
Evet.
E, otomotiv sektörü içindeki servisler kapalı. Aynı zamanda ikinci el araç alım satımında çok önemli bulunan ekspertizler de kapalı. E, tabii şimdi bunlar da ister istemez, e, hem satıcı tarafında hem bayi tarafında hem de tüketici tarafında, e, otomobil alım satım işi devam edebilecek mi, e, ya da nasıl devam edecek sorularını gündeme getiriyor. E, hemen istiyorsan ben sana aldığımız bilgileri aktarmaya başlayayım.
Hı hı. Lütfen.
E, aslında bu işin üç boyutlu, yani üç ayaklı bir şekilde ele almak lazım daha doğrusu. Çünkü işin bir sıfır araç boyutu var aslında, bir ikinci el araç boyutu var, bir de servis yani onarım ve hasar boyutu bulunmakta. Şimdi burada, e, aslında demin de söylediğim gibi bayiler kapalı. Yani sıfır otomobil almak isteyen müşterinin bu dönemde bayiye gitme imkanı olmayacak. Zaten kendisi de sokağa çıkma yasağı olduğu için gidemeyecek.
Hı hı.
E, bu aslında başlı başına bir soru işareti. Fakat burada, e, bizim aldığımız bilgiye göre telefonla satış yapılabileceğini öğrendik, e, bu süreçte. Yani şöyle ki, şimdi, e, İçişleri Genelgesi'ne baktığımızda aslında biliyorsun noterler şu an açık nöbetçi olmak kaydıyla.
Hı Hı hı.
E, kamu kurumları açık. Aslında yani otomobil alım satımındaki teknik işleri halledebilecek, yani plaka tescil işlemleri halledebilecek, ruhsat çıkarma işlemleri halledebilecek kurumlar aslında bu süreçte açık kalacak. Fakat bayiler kapalı ve bayi çalışanları da işlerine gidemeyecek.
Evet.
Yani bayi çalışanları aslında araç alım satım işlemlerini, araç teslimatlarını gerçekleştiremeyecek. İşte bu noktada telefonla satış yapılsa bile, çünkü bunun önünde bir engel yok şu anda.
Hı hı.
Yani bir müşteri, e, parasını ödedikten sonra, belgelerini gönderdikten sonra plakasını çıkartıp, aracın ruhsatını çıkartıp, e, aracın sahibi olabiliyor.
Hı
Fakat aracın teslim almaya nasıl gidecek? İşte bu noktada, e, sektörde aslında bu noktada bir çalışma yürütüldüğünü öğrendik ve, e, bu kişilerin, yani araç satın alan kişilerin, e, belki de araç teslim almak için sadece muaf olmaları, yasaklardan muaf olmaları ya da, e, bayi çalışanlarının araç sattıkları kişilere aslında bu araçları teslim noktasında bir muafiyetin söz konusu olup olamayacağını, e, ilgili bakanlıklarla görüştüklerini anlattı sektör yetkilileri bizlere.
hı. Hı hı.
Bu konu, e, önemli bir konu. E, ne olacağını biz de şu anda bekliyoruz.
Peki şey,
E, son gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz.
şöyle bir şey sorayım. Peki hani adettendir aslında insanlar araç almaya giderken öncesinde bir test sürüşü yaparlar, bir bakarlar koltuğu nasıl, işte direksiyonu nasıl. Böyle bir o zaman dönem söz konusu değil ancak satış aşamasına gelindiğinde bir dışarıya çıkmada belki muafiyet olabilir diyoruz, değil mi?
Zaten şöyle diyelim, pandemi konusunda, pandemi başladığından beri aslında test sürüşü askıya alınmıştı. E, çünkü yani çünkü test sürüşlerinde bayi çalışanı ve müşteri aracın içinde yan yana oturduğu için orada bir risk teşkil ettiğinden, e, pandeminin başından beri bayilerde aslında test sürüşü yapılmadığını söyleyebiliriz.
Hı hı. Hı.
Ama evet, yani en azından sen aracı gidip bayide inceleme fırsatına sahiptin. E, şimdi bu noktada tabii üç hafta boyunca bu olmayacak. Bu imkana sahip olamayacaksın. Fakat, e, yani sonuçta herkes de aracı gidip incelemek istemiyor. Belki bildiği aracı ya da işte eşinden dostundan tanıdığı aracı almak istiyor.
Hı hı. Hı
Yani bu aslında çok büyük bir sorun olmayabilir ama dediğim gibi sen aracı satın aldıktan sonra o aracı teslim almaya nasıl gideceksin ya da o araç sana nasıl teslim edilecek?
hı.
İşte bu noktada bir, e, ilgili bakanlıklarla görüşme yürütüldüğünü sektör temsilcileri bizlere aktardı.
Hı hı.
E, işin istersen bir de daha önemli boyutuna geçelim. Bir de servis boyutu var biliyorsun. Şimdi servisler de kapalı.
Evet.
Yani servislerin kapalı olması tabii şöyle bir noktaya aslında bizi götürüyor. Çünkü, e, belki biz evet şu an evdeyiz bu süreçte ve işlerimizi evden yürütebiliyoruz. Ve araçlarımızın bakım işlemlerini, bakım işlemlerini ya da hasar işlemlerini şu an erteleyebiliriz. Çünkü nasıl olsa çıkmayacağız dışarıya. Fakat, e, bu yasaklardan muaf tutulan kesim, e, senin de bildiğin gibi yollarda olacak. Kamu görevlileri yollarda olacak.
Evet.
Ve aslında, e, bu kişilerin yollarda olması birçok aracın da, e, trafiğe çıkması anlamına geliyor. Yani Allah göstermesin tabii yaşanabilecek kazalarda ya da, e, herhangi bir arıza durumlarında bu araçların onarımları nasıl yapılacak?
Hı hı.
E, tabii bu aslında şu anda sektörün kafasındaki başka büyük soru haline gelmiş durumda. E, çünkü en azından yani bu kişilere, yani muafiyet, e, yasaklardan muaf tutulan kişilere yönelik, e, araç servis hizmeti verilmesinin önemli olduğu, bunun da bir aslında kamu hizmeti olarak, e, görülmesi gerektiğine yönelik, e, bize görüş bildirildi.
Hı hı.
Ve bu konunun da, e, sıfır araç satışındaki bu anlattığım teslimat süreciyle ilgili olduğu gibi yine ilgili bakanlıklar görüşme halinde olduğu, önümüzdeki günlerde bu konular hakkında bir takım sonuçlar elde edilebileceğine inanıldığına yönelik, e, bilgiler aldık.
Hı hı. Hı hı.
E, tabii bunlar süreç, yani büyük ihtimalle otomotivde olduğu gibi her sektörde böyle sıkıntılar bulunmakta bu iki buçuk haftalık süreç için.
Evet.
Yani biz de konunun takipçisiyiz.
Hı hı.
E, gelişmeleri dediğim gibi aktarmayı sürdüreceğiz. Ama şu an için kesinleşmiş bir konu olmadığını da aslında altını çizmek lazım.
Çizmek lazım. Peki son olarak da şunu sormak istiyorum sana. E, pandemi başladığından beri son bir senelik süreçte e, gerçekten araç satışları, birinci el sara-, oto araç, ata, oro, oto satışları da e, ikinci el satışlarda ciddi oranda arttı. E, bundan sonra hani on yedi günlük bu kapanma, on yedi Mayıs'a kadarki kapanmanın ardından nasıl bir süreç bekliyor bizi peki? Aynı bir taraftan da aslında çip krizi olduğunu biliyoruz. Otomotiv üretiminde bu tarz problemlerin yaşandığını, sıfır araç üretiminde de sorunlar olduğunu da biliyoruz. E bundan sonra ama ne olacak? Ne dersin? Hani bir, e, öngörü var mıdır pandemi sonrası ne olur diye?
Var tabii ama istersen ona geçmeden önce bir parantez açalım.
Hı hı.
E, çünkü Türk otomotiv sektöründeki son gelişmeyi hatırlayalım ki ona göre bir ileride ne olacağını projeksiyonu çizelim.
Hı hı.
E, senin de aslında dediğin gibi yani bu pandemi sürecinde çip krizi yaşanıyor. Öncesinde bir üretim krizi vardı ve bütün dünyada neredeyse bir satışların düştüğü, hatta durma noktasına geldiğini görmüştük biz pandemi sürecinde. Fakat Türkiye'de özellikle geçen senenin yaz aylarından itibaren bu süreç tersine döndü ve satışlarda rekor kırılmaya başlandı. Yani hem ikinci el tarafında hem de sıfır araç tarafında yani o kadar fazla talep oldu ki insanlar, müşteriler araç bulamadı. Bayilerde işte üç ay sonrasını sıra yazılmaya başlandı. Böyle bir süreçten geçti Türkiye ve geçen senenin sonunda da otomotiv pazarında dediğim gibi hem sıfır kısmında hem de ikinci el kısmında yani, e, bayağı ciddi rekorlar kırıldı. Yani hatta tarihi rekorlar kırıldığını söyleyebiliriz.
Evet.
Bu seneye de aslında sektör hızlı başlamıştı. Yani ilk çeyrek olumlu geçmişti. E, ikinci çeyreğin de yine olumlu geçeceğine yönelik beklentiler vardı. Çünkü bugüne kadar Türkiye'de e, bu çip krizi evet tabii ki de üretimi etkiledi. Türkiye'deki fabrikalar da etkilendi. Fakat şu ana kadar bir araç bulma sorunu yaşanmadı. E, bundan sonra da markaların bunun yaşanmayacağına yönelik bir beklentileri vardı ama e, tabii çip krizi de aslında giderek ağırlaştığı için şu an kimsenin önünü göremiyor. Ama genel anlamda yani kapanma kararı öncesinde e, satışların düşmesini kimse beklemiyordu çip krizi yüzünden ve pazarın büyük, büyük yani büyüme şeklinde devam edeceği düşünülüyordu.
Hı hı.
Şimdi e, senin bu anlattığın işte çip krizi, işte bu üst üste gelince tam kapanma gibi, e, pazar şu an dibe vuracak mı, satışlar duracak mı konusu şu anda evet bir muamma. Şimdi eğer bu hani teslimat süreçleri çözülürse, bayiler telefonla satış yapma işlemine geçebilirse pazarın dibe vurmayacağı şu an düşünülüyor sıfır kısmında.
Hı hı.
E, fakat bunlar olamazsa e, ne olacağını da açıkçası kimse bilmiyor. Yani şu an kimse kötü senaryo çizmek istemiyor. Herkes şu an umutlu diyebiliriz sektörde.
İkinci el kısmına bakarsak, ikinci el kısmında aslında ekspertizlerin kapalı olması, e, süreci birazcık daha zorlaştırıyor. Çünkü ikinci el ticaretinde biliyorsun, e, ekspertiz raporu almak zorunlu. E, ve bu raporu alamazsan ikinci el araç satışı gerçekleştiremiyorsun. Bu noktada ekspertizlerin kapalı olmasından kaynaklanan biçimde ikinci el araç satışları evet çok zorlaşacak, belki hiç olamayacak. Ama, e, on yedi Mayıs günü, e, biten kısıtlamanın ardından gelecek yaz aylarıyla birlikte ikinci el sektöründe de bir umudun korunduğunu söyleyebiliriz. Çünkü, e, yaz aylarında senin de bildiğin gibi yani genelde Türk halkı gezmeyi sever kendi aracıyla ve pandemide de aslında özel araca ilgi arttığı için, e, ikinci el araç, e, talebi de bir patlama yaşanacağı konuşuluyor.
Hı.
Yani böyle bir beklenti var.
Evet.
Çünkü ilk üç ayda ikinci el kısmında fiyatların düştüğünü görmüştük sıfırdaki talep yükseldiği için. E, fiyatların aslında bir noktada düşmesi de, e, bu talebi artırmaya yönelik bir, e, etken olabileceği düşünülüyor. Şu an için ikinci el kısmında beklentiler bu yönde. Ee, dediğim gibi yani şu anda otomobil alım satım işi yani bu üç haftalık yaklaşık üç haftalık süreçte tam kapanmada nasıl olacak şu anda birazcık belirsizliğini korumakta.
Hı.
Ama sektörde burada girişimlerin olduğunu bir kez daha hatırlatalım. Ee, ve gelişmelerin takipçisi olduğumuzu da belirtelim aslında.
Çok
Ee, son dakikada, son dakika gelişmelerini de Habertürk okuyucularına aktarmaya sürdüreceğiz diyebiliriz.
Evet. Ee, çok teşekkürler Yiğitcan Yıldız katkıların için.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, Yiğitcan Yıldız da sık sık altını çizdi. Konuyla, konunun sıkı takipçisiyiz. Ee, gelişmeleri an be an habertürk nokta com sayfamızdan takip edebilirsiniz. Ayrıca ciddi bir şekilde gelişmeler oldukça, e, yine Yiğitcan Yıldız'la yayın yaparak sizlere aktarmayı sürdürüyor olacağız. E, bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.